Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda yine çok merak edilen ve üstünde çok video yapılmış olan bir konudan bahsedeceğim. Köpeğin lideri nasıl olunur ya da daha doğru söylenişi, gerçekten biz köpeklerin lideri olabilir miyiz ya da olmalı mıyız olgusu üzerinde duracağım. Şimdi en başta köpeğin lideri olabilir miyiz ya da olmalı mıyız sorusuna cevap vermeden önce köpekleri biraz tanımak. Zaten bizim hedefimiz size köpekleri tanıtmak, aslen davranışları hakkında bilgiler vermek. Çünkü davranışını bildiğiniz bir canlı ile iletişim kurmak çok daha kolay ama davranışları konusunda bilgimiz yoksa iletişime geçmek çok daha zor olacaktır. O yüzden ilk önce köpeklerin davranışları hakkında biraz bilgi vereceğim. Biliyorsunuz köpekler sürü hayvanı. Yani mentaliteleri, algıları sürü düzeni üzerine kurgulu mental algıları olan canlılar. Topluluk halinde yaşayan ve sosyal algıları çok kuvvetli olan canlılar. Dolayısıyla sosyal yapılanmaların içerisinde tıpkı insanlarda da olduğu gibi bir takım statü algıları var. İşte liderlik, liderlikten sonra sürünün alt bireyi olmak, sürünün orta seviye bireyi olmak falan gibi bir takım statüler söz konusu sürü düzeni içerisinde. İşte köpekle bizim ilişkimizde de insanların çoğunun kafasında köpeğin lideri olmalısınız ki kendim de videolardan izlediğim kadarıyla biraz araştırma yaptım. Videolar genellikle köpeğin lideri nasıl olursunuz, köpeğinize nasıl hükmedersiniz falan gibi bir takım böyle mastürbatif yaklaşılmış olan şeyler. Yani köpeğin lideri olamazsınız arkadaşlar. Hiçbir zaman da köpeğin lideri olmaya çalışmamalısınız. Çünkü liderlik kavramı sürü düzeni içerisinde oluşan bir şey ve aynı tür bireyler sürüyü oluşturur. Biz köpekle aynı tür olmadığımıza göre köpeğin lideri olamayız ve lideri olmaya çalışmak, çünkü liderlik kavramı biraz sert bir kavram ve bu liderlik kavramını kullanmaya yönelik bir tavrımız oluştuğunda da köpeği sanki baskılamak gerekiyormuş, negatif algı gerekiyormuş gibi bir mantık çıkıyor ortaya. Dolayısıyla köpeğin lideri olmaya çalışmak, videolarda da epey izledim, sürüden örnekler vermek ya da sürü davranışlarından örnek vermek üzerine kurgulanmış. Çok doğru bir yaklaşım olmaz. Köpekler salak canlılar değil, bilişsel algıları çok yüksek olan canlılar. Dolayısıyla neyin ne olduğunu kavrayabilen canlılar. Bizimle kendilerinin aynı tür olmadıklarını çok rahat anlayabiliyorlar ve çok rahat fark edebiliyorlar. Ve dikkat ederseniz bir köpek köpekle oynarken sizinle oynuyormuş gibi oynamaz. Köpekle daha farklı oynar, sizinle daha farklı iletişim içerisine geçer ve oyun algısı daha farklı olur. Dolayısıyla köpek sizin kendisiyle aynı tür olmadığınızın bilincinde ve üstüne bastırarak söylüyorum, sürü kavramı aynı tür bireylerin oluşturduğu topluluktur. Ve aynı tür bireylerin içerisinde statü algıları şekillenir. Liderlik veyahut da sürünün diğer statülerinde olmak gibi. Biz köpekle aynı tür olmadığımız için köpeğin lideri olmayacağız. Biz köpeğin kılavuzu olacağız. Yani yol göstericisi. Çünkü köpek evet evcilleşme süreci içerisinde insana en yakın, yani en eski evcilleşen hayvan. Dolayısıyla da insanla yaşamaya endeksli ve oryante bir hayvan. Ama tabii ki yaşantı modelleri aslında onların içgüdülerine ya da dürtülerine paralel bir yaşantı modeli değil. Örneğin şehir hayatı, apartman hayatı, trafik, araba, bu tip şeyler köpeklerin doğasında var olan şeyler değil. Biz doğru kılavuzluk yaparsak onların bu tip olgulara adaptasyonlarını rahatlatıyoruz ve kolay hale getiriyoruz. Uyum sağlamalarını sağlamalarına yardımcı oluyor, oluyoruz. Dolayısıyla bizim hedefimizin köpeğe kılavuzluk yapmak olması gerekiyor. Köpeğin üstünde hüküm kurmak, köpeğin üstünde baskı kurmak, baskı kurarak köpeğin lideri olmak, kendinizden çekinmesini sağlamak veyahut da köpeğin üzerinde üstünlük kurarak onu da negatif algılarla bastırarak bir şeyler yaptırmaya çalışmak ve bir şeylere yönlendirmeye çalışmak gibi bir algı içerisinde olmamalıyız. O yüzden hiçbir zaman köpeğin lideri olmaya çalışmak gerekmiyor. Biz köpeğin yol göstericisi, kılavuzu olmalıyız. Çünkü bir köpek edinmede birincil kavram nedir? Sevgi paylaşımı, iletişim, canlılarla komünikasyona geçmek ve arkadaş olmaktır. Tamamen bir canlının üstünde üstünlük kurarak kendini tatmin etmek değildir. Her ne kadar insan egosentrik bir canlı olsa da, bencil bir canlı olsa da ve buna bağlı olarak da hükmetmekten hoşlansa da köpeğinizle olan iletişiminizin merkez noktasına liderlik gibi bir kavramı oturtmak çok doğru olmayacaktır. Mümkün olduğunca köpeğin kılavuzu olmaya çalışmak, ona yardımcı olmaya çalışmak, yol göstericisi olmak çok daha mantıklı bir yaklaşım olacaktır. O yüzden sağdan soldan duyduğunuz bilgiler, yanlış yunluş bilgiler, ampirik bilgiler, işte köpeğin ensesinden tut salla, annesi de ona bunu yapıyor gibi, ki köpek siz onun için farklı bir türsünüz. Sizin yaklaşımınız çok önemli. Köpeğe yapacağınız bütün hamleler onda kalıcı algı bozukluklarına sebebiyet verebilir. Akut strese sebebiyet verebilir. Kronik strese sebebiyet verebilir. Sağdan soldan duyulan ensesinden tutup sallamak, burnuna vurmak. Bakın arkadaşlar, bir köpeğin burnuna vurarak onu cezalandırmak, biliyorsunuz köpeğin burnu reseptörlerle dolu. Çok çok duyarlı bir burunları var köpeklerin. Bir köpeğin burnuna vurduğunuzda vereceğiniz iritasyon bir insanın genital bölgesine yapılan harekette yaratılacak olan iritasyon kadar kuvvetlidir. Dolayısıyla burnuna vurmak, ensesinden tutup sallamak, poposuna gazete kağıdını kıvırıp vurmak falan gibi sağdan soldan duyulan yanlış bilgiler ya da işte bir takım popüler kültürün yarattığı videoları izleyip işte köpeği yatır, üstüne çık, gözünün içerisine bak, boğazına elinle bastır falan gibi yaklaşımlarla köpeği sindirmeye çalışmak, korkutmak, aranızdaki ilişkiyi bozmaktan ileriye gitmeyecektir yapacağınız bu tip yanlış manipülasyonlar. Özellikle bir örnek vereyim. Bir köpeğin gözüne dik şekilde bakmak, yani onunla mücadele içerisine girmek köpekte otomatikman stres yaratan bir şey. Çünkü köpeklerin gözünün içerisine uzun süreli baktığınız zaman, dik bakışlar yaptığınızda köpek vücut dilinde bu tehdit sinyalidir, mücadele sinyalidir. Bu tip yarışmalar yapmaya çalışmayın köpeğinizle. İşte söylediğim gibi ensesinden tutmak, sallamak, vurmak, işte biraz bunları okşayacaksın yoksa adam olmazlar gibi saçma sapan konu komşu tavsiyesi bilgilerle nasıl insanda da çocuğunuzu böyle yetiştirmemelisiniz. Mümkün olduğunca doğru iletişim kurmaya çalışmalısınız. Köpeğinizde de sistem aynıdır. Köpeğin üstüne oturarak, üstüne yatarak, boğazına basarak, kulağını ısırarak, burnuna vurarak köpeğinizin lideri olmaya çalışmayın. Köpeğinizi ürkütmekten ve iletişiminizi bozmaktan öteye gitmeyecektir bu tip davranışlarınız. Hep şöyle düşünelim. Biz köpeğin yol göstericisiyiz, ona yardımcıyız, kılavuzuyuz, birazcık takım kaptanıyız ama liderlik yapmaya çalışmıyoruz ve bunu da özellikle köpeği baskılayarak ya da negatif algılar kullanarak yapmaya çalışmıyoruz.